Merhaba arkadaşlar, ben Doğanay Kabak. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ımızın ilk bölümüne hoş geldiniz. Ee, Minecraft Survival'ımızı oynuyoruz. İki tane mod yaptım. Biri Tree Copper modu arkadaşlar. Bir de şey modu. İşte bu. Ee, teleport koymak için yapacağım sadece ben bunu arkadaşlar. Yani ihtiyacım olduğu zaman yok şunu alayım da yok ihtiyacımı karşılayayım diye değil. Yani bu arada arkadaşlar yeni skinim. Yani inşallah yani D J de ona. Yani D J zombi ne de onun ya. İleride D J olmak istiyorum da ben arkadaşlar. O yüzden D J, bir de istedim skin zombi olduğu için D J zombi yaptım. Neyse baş, devam edelim. Bize ben Tree Copper için Tree Copper için ee, şunu şöyle yapalım. Bir tane crafting koyalım. Bir tane de çubuk koy abi. Koy. Tamam, kır şunları. Tree Copper umarım duruyordur ya. Daha kontrol etmedim Tree Copper var mı yok mu diye. Umarım vardır. Heh, duruyormuş. Arkadaşlar M C P Master vardı ya. Onun yerine ben şey Too Many Items indirdim. Yani onun sayesinde böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi teleport falan koyacağım. Öyle işte arkadaşlar. Haberiniz ola.
Arkadaşlar çok sessizlik oldu biliyorum da. Ne yapayım? Arkadaşlar ben bu kanalda sıfırladım. Sadece M C P Master tanıtımı ve şey kaldı. Yani introyu falan sırf değiştirdim arkadaşlar. Yani en baştan yani yeni bir kanal açacaktım dedim ne uğraşayım. Zaten iki abonem de var. İki aboneyiz daha ya. Ya gelişeceğiz inşallah. Umarım ki beğeneceksiniz. Umarım ki abone olacaksınız. Dedim zaten iki aboneyim dedim. Bırak dedim. Böyle arkadaşlar yani. Ya evi artık yapak ya. Nereye yapalım evi? Güzel bir yer olsun. Ev. Hmm. Hı, temiz. Çok güzel yer arkadaşlar. Hı, tamam. Burada. Hmm. Oho. Neyse. Ya çok güzel bir yerde doğduk da olmasam da. Biz buraya nasıl teleport koyacağız onu düşünüyorum. Da, neyse. Arkadaşlar zaten e, ben bir şey bakacağım. M C P Master tekrar yapmaya çalışacağım. Umarım olur. Yani olursa eğer mutlu olurum ve M C P Master'la çekmeye devam ederim. Neyse. Ben de oyun kastı zannettim o. Bir tane sessizlik oldu. Ee, şöyle bir yeri yapalım. Dur.
Ya şu kadarlık iyi. Yani şu kadarlık iyidir. Hmm, aklıma fikir geldi. Hı. Hı. Şöyle bir şey biz yaptık da yapmasına. Hmm, şuraya şimdi kaç tane şey var? bir, iki, üç, dört, beş. Hı, tamam. Şimdi şuraya küçük, çok küçük oldu ama idare edeceğiz artık, yapacak çare yok. Oha, üç tane kapı veriyormuş. İyi. üç tane kapı veriyor. Heh. Şimdi şöyle yaptık. Hmm. Aklımda çok güzel bir şey var. bir, iki, üç. Ya da dur ya, dur dur. Bir şey düşündün de ya da boş ver. Eyvah. Kime eyvah. Sıçma sıçma sıçma. Kapıyı mı kırıyor lan bu? Şş, deniyor musun oğlum sen? Adam bildiğin kapıyı kıracak ya. Eyvah eyvah. Adam kapı kırılmaz herhalde bu kapı, değil mi? Yani kapı kırılıyor mu artık Minecraft'ta? Hı. Güzel fikir ya. Böylelikle zombiler gelemeyecek. İyi düşündüm ya.
Değişik bir ev oldu ama. Neyse. Kırdın kırdın. Yürü git lan. Göte bak. Siktir git lan. Ağzına soktum. Siktir git. Amına kodum. Buralarda ha şöyle yaptık. Buralarda camla toplayacağız. Ve güzel bir ev işte. Küçük, mini, ferah. Buraları da cam olacak. Buraları da kapatalım. Ee, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğendiyseniz e, like atmayı unutmayın. Ee, e, ve yani ikinci bölümde falan ne yapacağımı bir söylerseniz sevinirim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.